Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Kayseri bölgesinden sizlere sesleniyoruz. Yaptıkları iş ile isminden sıkça bahsedilmiş başarılı iş sahibi yanımızda efendim. Kendisinden bütün merak ettiklerimizi öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Ee, Ben bir hizmet verelim nokta com firmasının sahibi Taha Polat. Ee, Kayseri'de on yılı aşkın süredir e, peyzaj, e, proje uygulama alanında hizmet vermekteyiz. Ve e, hizmet, verdiğimiz hizmetlerden dolayı da firmamızın ismi bir hizmet verelim nokta com.
Peki efendim, müşteri buraya geldiğinde tam olarak açmanızı istiyorum. Ekran başındaki izleyicilerimiz için bilinçli olanlar var, bu sektörü bilmeyenler var. Burada ne gibi hizmet verebiliyoruz?
Ya şu an bizim firmamız organizasyon, proje uygulama, peyzaj ve e, iş alım, iş yapma. Yani büyük firmaların e, taşeronluğunu yapma gibi iş hizmetler veriyoruz. O yüzden de hani sınırlarımız olmadığı için bizim firmamızın adı bir hizmet verelim nokta com.
Peki verdiğimiz hizmet sadece Kayseri bölgesinde mi yoksa Türkiye'nin dört bir yanına, yurt dışına bu hizmeti sağlayabiliyor muyuz?
Yurt dışında şu an e, firmamız e, herhangi bir aktivasyonu yok ama e, Kayseri civarı ve e, İç Anadolu'da sürekli hizmet vermekteyiz.
Peki bu verdiğiniz hizmete müşterilerden geri dönüşleri nasıl oldu efendim? Memnun kaldılar mı?
E, Tabii ki yani biz e, Kayseri Büyükşehir'in e, işlerini yaptığımızda da e, çok güzel olumlu dönüşler aldık ve yaptığımız e, ev hani proje uygulamalarımızda da e, bayağı beğenildi diyebiliriz.
Yani tercih ediliyorsunuz. Peki sizi diğer sektördeki rakiplerinizden ayıran özellik nedir?
Evet. E, profesyonel ekiplerle çalışıyor olmamız ve çok büyük bir aile olmamız. Yani şu an e, benimle röportaj ediyorsunuz ama arkamızda iki yüz elli kişilik bir ekibimiz var. Öyle.
Bu da tabii ki de sizi başarıya iten sebeplerden bir tanesi efendim.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki size ulaşmak istesek hangi sosyal medyalardan ulaşabiliriz?
Bize Google üzerinden, Instagram üzerinden e, ve her yerden ulaşabilirsiniz. Aslında bizim bir şeyimiz yok.
Orada peki yaptığımız işleri de görebiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki.
Sayfamızda mevcut mudur?
E, Instagram sayfamızda mevcut, e, Google üzerindeki reklamlarımızda da mevcut.
Çok teşekkür ediyorum. Röportajı bitirmeden önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Ben teşekkür ederim. Bir hizmet verelim nokta com tüm Türkiye'de hizmet etmeye hazırlanıyor.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki bu bölgedeyseniz mutlaka buradan bir hizmet almışsınızdır efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.